Birisi aa, bu hayvan ne derse biraz ipini koparmıştı. <laughs>
Oğlum. Almış bize.
Ya gitti.
Oğlum yer atma lan şunları. Ver şuraya ya.
Ya aa, bak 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 adama bak bak.
Mustafa abi nasıl vuruyor Mustafa abi?
Gördün mü?
<laughs>
Kazmayı vurduğu zaman
Yakından çek yakından. Ses geliyor alttan be.
Kur'an çarpsın bak sizin sabahtan elinizde bir seferde indi adam.
Zınk ediyor be.
Ha. Onu da söyle, onu da söyleyeyim yani.
Abi
Ya ben, ben bir şey ben bir şey söyleyeyim,
Silah.
Aynen.
onun beygir gücü fazla. <laughs>
Motoraj mı?
Şey, C C torku yüksek.
Motoraj mı?
Yani şey
Motoraj mı?
Oğlum konuşturmayın, ikisini bile yapamıyor ya. Hem konuşuyorum çalışamıyorum.
Abi motoraj mı yok galiba. Gördün mü? Bak hayvan.
Cengiz böyle paletle yürür ya yol yer sallanır bak. Vurunca burası sallanıyorum ben ha. <laughs>
Paltolar bir ara meşhurdu köyde ya. Bunlar dışarıdan gelen gören bir adam sanıyor, içinde adam.
Hadi sen vur sen vur.
Hadi.
Hadi hadi. Hadi hadi biliyorum hadi. Taşları almadık, sen yok muydun şeyden?
Sonra Resul